Ay başlatmışım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir dakika. Böyle dönüyor arkadaşlar. Ne yapayım? Ee, şuraya koyabilirim. Orada siz beni izleyebilirsiniz. Ana. Bu da varmış. Neyse bunu da kullanırız. Bunu ilk önce böyle yapalım. Ha, şurada bence beni izleyebilirsiniz. Aa, at. Tamam. Çok güzel yok. Bence de. Şimdi arkadaşlar. İlk önce şöyle. Elimi tırmaladım. Arkadaşlar şu an benim yüzüm pürüzsüz. Siz gözükmüyor ama size çok güzel yüzüm olmuş. Parlar parlar. Oynarı sorgule verivane. Sorgule verivane. Neyse arkadaşlar. Ben bu videoyu boş boşuna mı açtım? Bekleyin. Bir şey bulacağım arkadaşlar. Bir şey bulacağım. Buldum. Evet. Yani vücuduma bol fondöten süreceğim. Annem duymasın. Yoksa kızar bana. Bu kadar yeter. Evet, bu kadarcık yeter. Sürüyoruz. Hmm, re, rengi güzel bir şey yani. Bu bok yapıyor. Evet, bunu şimdi kapatacağız. Tam video bitmeden her yerime yapayım. Tamamdır. Her yerim böyle oldu fondöten.
Şimdi arkadaşlar dağıtmaya geçiyoruz. Hemen ben ne tarafa bakıyorum. Şöyle fırçamız yok arkadaşlar. Fırça. Fırçamız yok ama gözlüğümüz var. Gözlükle yaparız. Yok ya.
Şu ne ne yemek ye.
Böyle dağıtmaya başlıyor. Fıtı fıtı fıtı. Fıtı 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 fıtı. Böyle yapıyorlar ya. Evet. Her yerim şaplattım bu arada. Dur biri bana oynar oynar oynar. Cildime bir şey sürmek istemiyorum ama. Ee, şu an. Dur arkadaşlar bir şey söyleyeyim. Şey yapacağım. Ana. Saçıma yapıştı kız. Aa, anneme bir şey söyleyeceğim. Hmm. Neyse. Durun arkadaşlar anneme bir şey söyleyeceğim. Anne! Anne! Nene dedi ki beni arasın.
Hadi.
Nene dedi beni arasın.
Hadi mi?
Ya anne Kadir değil nene nene.
Spa iş.
Ne?
Spa.
Ne?
Şimdi Tuncay'ı götür arabamla.
Ha, Tuncay.
Şahsen onun üzerinde
Arkadaşlar.
işin
Neyse şimdi yüzümü siliyorum. Beni sinir ettiler. Burnumu da sildim.
Ne?
Miskilerden ne naricane, kafetle marana, sorgule berivane, kamulle memnunlarine naricane, kafetle marana, sorgule berivane, oynar oynar oynar, sorgule berivane.
Evet.
Hayatım kararı.
Kadir abi.
Ne?
Vakti
He?
Ski pskinem narine naricane kafıtle marana
Na şimdi bu şey bu. Şimdi bu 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 baskı bu.
Bir bir de şoför.
surgule berivane
He, ne olmuş be?
O zaman yarın vakti yarın da gel.
Hamurlesen narine naricane
Ne
Şey,
kafıtle marana surgule berivane
ne ya bu ne
Kulu koca ki ya.
ayner ayner ayner.
Ne bu kesbete?
Nasıl bir tane gabe çare ila kadir araştırma.
Ya ben ben bu
Zede çek naket nake hikmet onu ortak yapma yapma.
ne?
İşten gel şey yapmasın. Zalim kadir uyanık bana da işi girer.
Ne ne tabii ne o ki?
Ay tokatladım kendimi. Oynar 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 surgule berivane.
Sen zaten iyi işte. İşte günah abla. Ki baba.
Evet, şöyle.
Vii, çık o gibi. Eee. <laughs> Oo. Kam çıtkın çıtkın. Çiğ
Evet.
<laughs> Çi bu
Şimdi arkadaşlar şimdi siliyorum. Oha. Oha diyeceğim. Oha dedim.
Ben adı bitine والله Abdülkadir بيتنا
Cam ayna bu tarafta olduğu için ben o tarafa bakıyorum arkadaşlar. Ha, ne yapabilirim?
altı yüz ne bilene خدای شعبي derine.
Cınkla. Çünkü kamerada çok güzel gözükmüyor yani.
والله بلا بدي ده بنية والله قادو قنا خلق قتينة قادو وكي اسماعيل جي جهاتي ما شاء الله.
İyi gözük.
لا
Hazır. Evet arkadaşlar yeter. Şimdi bakımımızı yapacağız. Bakımımızı.
مكي عبد القادر ذاته ويانقا عبد القادر بلا تشتي جران راني بيده شو ذاتي.
Şimdi arkadaşlar dişimizi fırçalıyor.
هذه ما لا تتقص بك اللي بيقول قبل نجي.
Tam da böyle kapatıyorum. Nasıl?
Ne işte ne bir kere ne bir yaşamı ne ne ki.
Neyse. Şimdi arkadaşlar kulağımızı değil de gözün altımıza dezenfektan miydi bu? Neydi?
Ne kaba hep
Süreceğiz.
Kadri ne demek ki?
Evet. Göz altlarımıza
Çi bêjim, ne Ma haber dedim, Rabia haber dedim. Yani bu
arkadaşlar kesinlikle bir
ne düzgün bir Rabia. E hayli hayli düzgün bir de ne serhoş bir zıtta
gözüm yanıyor şu an.
شو أنا بتركيز على
Asla yapmayın ama oha, bir sürü pislik çıkartıyor. Arkadaşlar kesinlikle yapmayın ama bir sürü pislik çıkartıyor. Size söyleyeyim. Bir dakika ya. Hem bu vücudu yakıyor değil mi? Kesinlikle gözaltı hassas olduğu için orayı yakıyor arkadaşlar. Çünkü herhangi bir yere mesela buraya sürdüm. Hiç yakmıyor. Buraya hiç yakmıyor. Buraya yanmıyor. Buraya da yanmıyor. E neden gözü altımıza yanıyorsa? Çünkü katkılı malzemeler var. O yüzden. Şöyle, şöyle, şöyle. O zaman bir de şeyimize süreriz. Ay, bir sürü pislik çıkıyor. İğrenç.
Arkadaşlar cildimizin önemini korumamız lazım. Ve istersem göz altımda yapabilirim. Çünkü şu an kapatarak aklıma geldi. Kapatarak yapabilirim mesela. O gibi bir şey yani. İğrenç şeyler çıkıyor. Makyajdan herkes, herkes makyaj çok pis arkadaşlar. O yüzden o yüzden şey yapmayın yani, makyaj hı? Makyajlarla oynamayın çünkü ben oynuyorum, canım sıkıldı orada. Çünkü arkadaşlar yani size söyleyeyim, mikrop kapattırıyor bakın. Mesela şöyle siliyorum. Hepsini çıkartıyor yani bakın. Dur dur bekleyin. Evet arkadaşlar bakın. Siz burada bembeyaz gözüküyor ama görüyorsunuz. Gözüküyor mu arkadaşlar? Bakın pislikler görüyor musunuz? Kamerada çok hiç gözükmüyordu arkadaşlar. Bilmiyorum yani neden böyle. Ay gözümün içine soktum arkadaşlar. Ay. Önemimizi sağlayacağız da bu kadar değil yani. Gözümüzün içine batırmak değil yani. Ama arkadaşlar kolonya da sürebilir. Şimdi de dişimizi fırçalayalım. Bu benim diş fırçam. <laughs> Arkadaşlar az. Yok ya, ben dişimi fırçalamak istemiyorum. Gelin arkadaşlar. İçeriye buz yapmaya gideceğim. İçeriye bakım yapmaya gideceğim. Bir şeyler falan alacağım oradan. O zaman
Ha, maşallah. Vallahi بيجي بيجي ما شارح بوك تاني
Evet, şimdi buradan buz almamız lazım.
Sultan Sultan işte anında beji u haber di. Ne مجرابيا مجيكو قرآن متي مجرابيا مجيكو مقول يا شيء بيجي ده مجرابيا بيجي طبعا نقول ما بكي لا قوي بكي
Buz değil arkadaşlar, bu başka bir şey. Bu buz değil. Tacım üstündeymiş. Neyse arkadaşlar, gidelim gidelim.
لا بكي لا قول بيجي.
İçeriye yapalım. Kesinlikle buz değil ama e, buzlaşmış bir şey. Yani. E, buzlaşmış bir şey olduğu için o zaman şöyle göstereyim size. Kamerada sizi çekiyorum şu an. Öbür odada gidelim. Öbür odada çekelim. Buz değil ama başka bir şey. Sırrımı veremem. Sırrım var. O yüzden şimdi gelin bakalım. Şimdi indir.
Ne ne ne
Ben de kendi telefonumla tutuyorum. Telefonum değil bu, benim babamın telefonu. <laughs> Ondan ödünç alıp yapıyorum. Çünkü telefonumu e, yok yani, telefon bu yaşta olmaz yani. on yaşındayım da bu yaşta olmaz. Telefon. Arkadaşlar. Ama zengin olsaydılar alırlardı. Herhalde. Dilan Polat gibi falan yani. Dudaklarıma da sürüyorum.
Kesinlikle buz değil arkadaşlar. Bu başka bir şey. Ama buzluktan oluşuyor. Pislikleri hepsini çıkartıyor arkadaşlar. İnanılmaz bir şey. Renksiz böyle şeffaf bir tane buz yani değil. Çok pis arkadaşlar. Çıkartıyor. Biraz da boynuma süreyim.
Valla hiç ne başım ettikte.
Şimdi
Ha işte bu
en sonunda göstereceğim arkadaşlar buz eriyene kadar. Alalım. Arkadaşlar burayı keselim mi? Buz erisin. Yani bu erisin sonra da yapalım. Buz değil yani. Bu buz değil arkadaşlar. Başka bir şey. Benim ağzımdan buz çıkıyor. Ama buza benziyor, o yüzden buz çıkıyor ağzımdan. Aa, buna buz diyorum. Bence. Ama bu değil. Buz değil bu. Anlıyor musunuz arkadaşlar? Buz değil bu. Anladınız mı? Böyle başka formüller uygulamayın. Çünkü cildinize zarar verebilirsiniz. Ha, hemen de şey olur yani. Cildiniz bozulur. Yani buz da bozuyor cildi. Buzlar hiç iyi değil arkadaşlar. Evet. Sırrımı paylaşmak istemiyorum. Sır bu. Ne sürüyorsam artık her yerimi parlatıyor bakın. Burada çok kamerada şöyle çirkin gözüküyorum ama hiçbir şekilde arkadaşlar perde geliyor önüme. Perde geliyor önüme. O yüzden ama hiçbir şekilde kara da değilim. Kara olsaydım zaten görüyorsunuz. Ama kamerada öyleyim. Şu an videoyu çekiyorum. Bunu durdurayım arkadaşlar. Bu bu bir tane bu erisin.
Hadi. Arkadaşlar böyle öcülere benziyor. Camdayım şu an. İçeriden ışık geliyor, benim burama vuruyor. O yüzden sokak. Sokakta karanlık. Buz çiğniyorum. Buz çiğniyorum. Başka bir buz yerim. Aa, dişim çok ağrıdı. Esiyor ya. Hmm. Hmm. Ya. Bakın binayı göstereyim. Bir bina yaptılar arkadaşlar. Şöyle yeni bir bina. Görüyorsunuz. Akşam olduğu için görmüyorsunuz. Şu an içerideyim. Şöyle cama. Evet, yüzüme bu sürdüm. Çok pis çıktı. Sonra